Ne olur, olmasın artık akşam. İstemem akşamı ömür boyu yaşasam. Akşam olmayınca olmuyor sabah. Sen yine ol emi. Ey kederli akşam. Yalnız yürüyordum sokakta. Bir ben, bir sessizliğim, bir o. O bir kadın. Güzel yüzlü, güzel bakışlı, alımlı. Oturuyordu kaldırımda. Ağaçların yeşil üstünde gölge, dudağında kahverengi ruj, parmağında mor oje. Aşk vardı bakışlarında. Baktım, baktı, baktı, yaktı. Gözlerinden aldım şu bakışı, yerleştirdim yüreğime. Çıkmasın diye içimden yaptım şiirden kelepçe. Şiir söyledi, şiir söyledim, şiir söyledi, onu çok sevdim. İlk defa bir kadına tutulmuştum delice. Bin kere, bin kere teşekkür ettim. Beni kadınla tanıştıran, oturduğu kaldırıma ve beni esrik eden kendine, kaldırımdaki kadına.
Kavgalar büyüttü beni, aşklar yaşadım. Kırmızı güller topladım dalından, sarmaşık kokladım. Elimde kan vardı. Kıyamadım gülü tutmaya, utancımı gördüm, dikenleri sevdim, acıyı sevdim. Biliyor musun, ben vazgeçmedim. Seni sevdim, çiçeği sevdim. Düşümde baktım gözlerine, elini tutmadım. Bedenim ter kokuluydu, yanına yaklaşmadım. Mendilimi çıkarıp alnımı sildim. Biliyor musun, ben vazgeçmedim. Barış için kavgayı sevdim. Kalemim tutsaktı sana. Kabuslar görüyordum korkunç. Geceleri hiç uyumadım. Yalvarmadım dizlerine kapanıp kıpkırmızı dikenler, gülü sana vermedim. Biliyor musun? Ben vazgeçmedim. Senin için yaşamı sevdim.